Hadi görüşürüz. Hocam.
Efendim Hicabi?
Hocam içimden soru sormak geliyor ama soramıyorum.
Ne oldu Hicabi? Tükendi mi soruların sonunda?
Bitti hocam.
Ya biter tabii. Soru aklına geldi mi hep bana soruyorsun oğlum. Birazcık da kendi içine dön. Anladın mı? Kendi içine sor. Sen hangi soruyu sormak istiyorsun? Neye cevap arıyorsun? Bir kendi içine sor oğlum ilk önce.
Böyle yaparsam aklıma soru gelir mi hocam?
Gelir Hicabi gelir. Sen farkındalığının farkına var. Soru gelir tabii ki oğlum.
Tamam hocam.
Haydi. Hicabi ne yapıyorsun?
Hocam kendime soru soruyorum. Aha. Vallahi geldi hocam.
Hemen mi geldi ya?
Vallahi geldi hocam.
Hicabi ya. Gerçekten sen çok değişik bir çocuksun ya.
Hocam sorayım mı hemen?
Sor.
Hocam, Nuh peygamber gemisine her hayvanın bir dişisinden bir erkeğinden aldı ya. Dinozorların dişisinden erkeğinden almadı mı hocam? O yüzden mi dinozorların soyu tükendi acaba?
Aklına gele gele bu soru mu geldi Hicabi?
Evet hocam.
Ya Hicabi yaz. Bir kere Nuh peygamber o. Unutur mu evladım? O unutsa Allah hatırlatır. Unutmadı tabii. Unutmadı da dinozorların... Şimdi dinozorlar çok büyük hayvanlar oğlum. İki dinozoru gemiye koydun mu öbür hayvanlara yer kalmaz. O yüzden Nuh peygamberimiz dinozorları gemiye almamıştır. Bu sebepten dolayı da nesilleri tükenmiş olabilir yani. Anladın mı?
Anladım hocam. Anladım ve yazdım.
Yalan değil ya senden bezdim. Öyle de bir türkü var yani. Hadi görüşürüz.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Dikkat et. Zehra Hanım hayırdır? Ezecektiniz beni neredeyse.
Atla.
Nereye?
Atla şu arabaya.
İyi de nereye gideceğiz?
Sana bin dedim.
Allah Allah.
Kertenkele, sana bir şey soracağım.
Evet sor.
Çok sevdiğin birinin aslında bir başkası olduğunu öğrensen ne hissedersin?
Sorma Zehra ya.
Niye sormayacakmışım?
Şu söylediğin Şevket'i getirdi aklıma yani. O kadar seviyorum şerefsizi ama yok bambaşka bir insan.
Konuyu mu değiştiriyor yoksa benimle dalga mı geçiyor?
Ah ulan Şevket, ah ne işler açtın başıma ya.
Ya sen şaka mısın? Bu mudur?
Anlamadım.
Şevket'in ne alakası var? Konuyu mu değiştiriyorsun, ne yapıyorsun?
Ya ama ben anlamadım ki şimdi ne söylediğini.
Ne zaman anladık ki zaten.
Ya Zehra ne olur benimle şöyle bulmaca gibi konuşma ya. Ne söyleyeceksen açık açık söyle, anlamıyorum ki.
Söylesem ne değişecek ki?
Hoppala.
Kertenkele zor durumdayım. Senden başka yardım isteyeceğim birisi yok. Kavacık'ta kafede buluşalım. Lütfen gel. Çok acil.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Yok. Bir arkadaşım başı beladaymış da yardım istiyor.
Kimmiş o arkadaşın?
Bir arkadaş öylesine ya.
Ha, başı beladaymış. Yardım etmeyecek misin?
Ya boş ver şimdi onu ya. Hallederiz onu bir şekilde de. Sen ne söyleyeceksin onu söyle.
Neyi söyleyecekmişim?
Ya ne bileyim işte hani söylesem bir şey değişecek mi değişmeyecek mi? Yani bir söyle. Belki bir şey değişir.
Nereden biliyorsun ne söyleyeceğimi?
Bilmiyorum ne söyleyeceğini. Eğer söylersen.
Niye o zaman söylersen değişecek diyorsun?
Ya ne bileyim ben ne söyleyeceğini bilmiyorum ki bir söylesen.
Ne söyleyeceğim?
Zehra ya. Gerçekten niye böyle yapıyorsun?
Of, yok bir şey. Söylemeyeceğim bir şey. Hadi gidelim. Zaten senin yardımını bekleyen birileri var. Hadi bırakırım ben seni. Ceketini unuttun.
Kafa kalmadı ki.
Yürü.
Ya Şembak kardeşim bir dakika dur.
Yürü. Abi bu şerefsiz gene mahallede çocuklara uyuşturucu satarken yakalanmış. Aldım getirdim.
Şembak. Bunu ne yapalım bu sefer? Ha?
Vallahi bana kalırsa bu sefer kafasına sıkalım. Bu iş burada biz.
Abi ne yapıyorsun? Bir dakika ya. Kenan abi, sen gel beni bir kere daha affet abiciğim. Şu an sizin gibi iki güzel insanın karşısında olmaktan yemin ediyorum büyük vicdan azabı yaşıyorum abi. Hem bak ben kesin karar verdim. Bitti. Tövbe abi, tövbe ediyorum.
Şembak, bak arkadaş tövbe edecekmiş oğlum. Biz bunu öldürmeyelim. Bir şans daha verelim. Sen git bunu topuğuna sık.
Aman abi gözünü...
Kes lan, yürü.
Abi tövbe etmiş birine.
Yürü git. Tövbe.
Abi tövbe etmiş adam vurulur mu ya?
Tövbeymiş.
Zehra Hanım, ya ben burada bir yerde insem yeterli yani.
Burada.
Hı hı.
Ben bırakayım sizi tam yerine.
Yok gerek yok, geldik sayılır zaten.
Bırakayım ya.
Yok gerçekten hiç gerek yok ya, zahmet olmasın şimdi. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Gerek yokmuş. Kim bilir yine ne işler karıştırıyorsun kertenkele. Kimle buluşacaksın acaba?
Ya bak güzel kardeşim aslında tövbe ettim biliyorsun ben bildiğin gibi biri değilim.
Allah be sus, be sus. Geç böyle, geç. Mırın kırın etme. Bak işim gücüm var. Hangi ayağını istiyorsan uzat vurayım gideyim ben.
Abi bak bir dakika bir şey söyleyeyim.
Ya ben sana kıyak yapıyorum. Hangi ayağını istiyorsan onu vurayım diyorum. Daha ne yapayım ben sana ya?
Abi bir ateş etme. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ya oğlum bak benim seni vurmamak gibi bir lüksüm yok, anlıyor musun? O yüzden beni uğraştırma. Hangi ayağını istiyorsan uzat da hadi.
Yok yok bunu.
Oğlum bak karar ver.
Bunu.
Salına salına çıktın karşıma ey dilber. Beni mecnun eyledi. Zülfün döküldü kaşın üstüne. Baktın beni kerem eyledi. Göz gördü, gönül sevdi. Gam diyarına beni sürgün eyledi. Gayrı güzellere gönül veremem. Beni bir çare garip eyledi. Bu tende sensiz ne ümit ne de sıhhat olur. Ne can bedende ayrılığın kederiyle can bulur.
Bu şiir...
Her şey telafi edilebilir ama bir tek sensiz geçen günün telafisi yok sevgilim.
Sen bu şiiri nereden biliyorsun? Yoksa sen mi yazdın bu şiiri? Çantamı da sen koydun. Ya çok teşekkür ederim. Çok naziksin ama yani niye bana duygularını açmak yerine bir şiir yazıp çantama koyuyorsun ki? Anlaşıldı. Konuşmayacaksın sen. Peki, sana da iyi günler.
O ceylan gözlünün cemali güneş gibi açınca lal dudaklı ağzının beyaz incileri saçıldı etrafa. Geceyi süsleyen yıldızlar gibi.
Yine neyin peşindesin acaba?
Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Önemli bir şey olduğunu söyledim.
Sakalların tarzı kertenkele çok farklı görünüyorsun.
Yeliz, bunları söylemek için mi çağırdın beni? Evet. Sakallarım var. Dış görünüşüm değişti ama sadece dış görünüşüm değil, hayatımda birçok şey değişti. Artık daha, nasıl diyeyim, mazbut bir hayatım var yani.
Hadi canım. Sen hayatında adrenalin ve heyecan olmadan hayatta yaşayamazsın.
Evet, artık sadece huzur arıyorum galiba.
İnanmam. Seni benden daha iyi kimse tanıyamaz kertenkele.
Fazla vaktim yok Yeliz. Sorun nedir?
Seni hala deliler gibi seviyorum kertenkele.
Nerede bu adam ya?
Yeliz, bak zor durumdayım dedin, ben de geldim. Unuttun mu? Beni sen terk etmiştin. Bir suçluyla beraber yaşayamam diye.
Ha, polisin beni de yakalamasından korkmuştum.
Tamam, ben de sana anlayış göstermiştim ve bitmişti yani.
Ya artık geçmişi konuşmayalım ne olur. Her şeye yeniden başlayabiliriz.
Bak Yeliz, beni bunları konuşmak için çağırdıysan eğer...
Sen de beni unutamadın biliyorum. Benden başkasını sevemezsin sen. Öyle söylemiştin.
Ya Yeliz, yanılmışım.
Bana kızgın olduğun için, beni affedemediğin için böyle söylüyorsun.
Bak Yeliz, ben sana kızgın falan değilim, tamam mı? Hayatımda başka birisi var ve ben onu çok seviyorum.
Hayır, yalan söylüyorsun. İnanmıyorum sana.
Yeliz, hoşça kal, tamam mı?
Neredesin ya?